Herkese Budva'dan tekrar merhaba arkadaşlar. Hostelimde biraz dinlendikten sonra şu an dışarı çıkmaya karar verdim. Biraz hasta hissediyordum ama toparlanmam gerekiyor. Yoksa bugün çöp olacak ve Budva'yı göremeyeceğim. Kaldığım hostelde işletme sahipleri Türk, konaklayanlar da Türk. O yüzden hosteldeyken kendimi bir an böyle Türkiye'ye gidip gelmiş gibi hissettim. Sveti Stefan Kilisesi'nin hemen karşısından devam ediyoruz. İleride bir kilise daha var. Az önce gösterdiğim kilise şurada kaldı. Onun hemen tam yanında şöyle bir kilise daha var. İçeriden görüntü alamadım. Burasının içi çok güzeldi. Buraya kesinlikle girmelisiniz. Pardon. Buradaki turistlerin yarısından fazlası Türk. Ve herkes Türkçe konuşuyor şu an. O yüzden hiç zorluk çekmiyorum yani, birine soru sormak istersem eğer mutlaka Türkçe konuşacağım birileri olacaktır. Yani şu an arkamdan geçenler mesela. Kiliselerin hemen yanında bulunan şu bayrak dalgalanan yapı kale sanırım. Kaleye nereden gidiliyor bulmam gerekiyor sanırım ileriden. O yöne doğru gidiyorum şu an. Giriş şurası galiba. Kaleye giriş 5 euroymuş. O yüzden girmeyeceğim. Şehrin her yeri tarihi zaten yani. Bir de manzara da her yerde var. O yüzden kaleye bunun için 5 euro vermek istemedim. Ama siz vermek istiyorsanız girebilirsiniz.
<clears throat> Deniz manzarasına karşı oturdum, kruvasan yiyorum. Tam karşımda oturma alanları var ama ne için olduğunu çözemedim. Yani bir gösterim oluyor yoksa gün batımını izlemek için mi insanlar geliyor? Muhtemelen ikisinden biri. Ya bence gün batımını izlemek için oturuyorlar. Şöyle kalabalıklaşmaya başladı çünkü iyice. Yani günde batmak üzere artık. Muhtemelen gün batımı çok güzel oluyordur burada o yüzden. Az önce deniz manzarasına karşı fotoğraf çekmeye çalışırken bir çiftle karşılaştım. Onlar da birlikte balayına gelmişler. İşte bana Kotor'a gideceğim yarın. Kotor'a dair tavsiyelerde bulundular. Daha sonra işte vlog çektiğimden, kanalım olduğundan falan bahsettim. Onlar da ismimi aldılar. Buradan kanalıma eğer abone oldularsa ve bu videoyu izliyorlarsa el sallıyorum onlara. Çok tatlı insanlar. Umarım hep mutlu olurlar. Merhaba. Böyle bir yer varmış. Şöyle pizza fiyatları falan görebilirsiniz. Videoyu durdurup fiyatlarına bakabilirsiniz. Yani orası Old Town'un dışında bir yer gibi duruyor. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Şu sokağa gireyim diyorum. Ortalıkta sürekli böyle küçük köpüşler geziniyor. Hi. Adam videodayken selam verdi. Anlamadım, başta bir şey söylüyor sandım da. Selam veriyormuş. Böyle tatlı küçük bir ev var. Çok fazla çift var buralarda. Pis, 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 pis. Kedi kedi. Çok fazla kedi var buralarda. Karadağ da Türkiye gibi kedileriyle meşhur zaten. Kotor'da sanırım bir kedi müzesi vardı zaten. Ben az önce bu sokağa yine girdim ve yine çıkmaz sokak. Dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyorum gerçekten. Bir tane Meryem Ana Kilisesi mi öyle bir kilise vardı. Onu göremedim aslında. Ona gitmeye çalışıyorum sabahtandır. Yani sürekli haritalara bakıyorum, gitmeye çalışıyorum ama bir türlü gidemiyorum. Yani bir tane kilise var. Onun adını okuyamadım. Ama iki tane kilise gözüküyor orada yani. Arkasında bir tane daha olması lazım. Bu taraflara gitmedim galiba hiç. Şimdi bu taraftaki sokaklara gidiyorum.
Şöyle alkol dükkanı falan var. Dondurma fiyatları varmış. Fiyatlarına bakarsınız artık. Şöyle bir kumpir 10 euro. Bayağı pahalı. Yani sadesi falan var 5 euroya da. Bence pahalı ya. Yanında dilim pizzacı var. Şöyle dilim 3 euro. Uygunmuş aslında. Uğrarım belki. Böyle kahveler falan var. Şöyle böyle bir mekan var. Onun fiyatlarını göstereyim size. Yüzeysel bir görün. Şöyle dürüm falan var. Dürümlü menü 9,5 euro. Hamburger de 16 euro. Yani biraz pahalı, evet. Kapıdan çıkamadım. İnsan seli var. Ha, burası başlangıçta geldiğim nokta. Yani Old Town'un dışında kalan kısım. Yanlışlıkla dışarı çıktım. Old Town'un hemen karşısında şöyle bir sahil var. Bu sefer de buradan yürüyeyim diyorum. Bakalım nereye çıkacağım. Şöyle mekanlar var direkt deniz kenarı. Buradaki fiyatlar, ha, az önce gösterdiğim mekan. Balık fiyatlarını da göstermiş olayım. Balıklar da evet pahalı. Cevabi falan. Cevabi 17 euro mu? Abartmışsınız yani. Çok güzel duruyor bu arada. Güneş de yok ya, tam gölge gibi duruyor. Old Town'un en güzel göründüğü nokta burası bu arada. Tam şu an görüntü çok güzel. Bir de ileride bir nokta daha var. Oraya doğru ilerleyeceğim. Biraz daha ileriye gideceğim. Oradan da güzel manzaralar yakalayacağımı düşünüyorum. Pis, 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 pis. Kedi kedi. Aha, Hitler kedi. Hitler ne haber? Hay. Kedinin Hitler bıyığı var. Bak bakayım. Pis, pis, pis. Hitler kedi.
Burada kano falan kiralayabilirsiniz. Yani şuraya gidip fiyat falan sorabilirsiniz. Hatta bir bakayım ben fiyatları neymiş diye. Siz de gelmeden öğrenmiş olursunuz. Euro. Yani hepsinin fiyatları gözüküyor işte, bakarsınız. Fiyatlar böyle. Manzara şu an çok güzelleşmeye başladı. Yani buradan bakınca çok çok iyi gözüküyor. Yani arka plan gerçekten çok güzel. Normalde başkalarından fotoğrafımı çekmesini istemezdim ama birilerinden şu manzaraya karşı fotoğrafımı çekmesini isteyebilirim şu an. Buranın daha ilerisi de varmış. Orada balık tutuyorlar galiba. Bu rota galiba uzuyor bu şekilde. Belki devam ederim oraya doğru. Da şurada önce biraz fotoğraf falan çekineceğim. Bayağı iyi. Bu rotadan devam ediyorum. Dümdüz nereye kadar gidiyorsa artık. Hemen kameraya el salladılar. Şu an utandım biraz.
Надень тогда свою эту донку. Все, да, я сейчас немножко.
Merhaba. Otelde, hostelde çalışan görevliyle karşılaştık. Bu yolun sonu sanırım sahile çıkıyor. İnsanlar o tarafta yüzüyor galiba. Aynen. Küçük küçük küçük. Çok tatlı bir köpek. Aynen, burası özel bir plaja çıkıyormuş. Yani ama sanırım ilerisinde ücretsiz de yüzebilirsiniz. Gerçi burada da hani şezlongu kullanmadan ücretsiz yüzebilirsiniz diye düşünüyorum. Yine geldim ve kendime şöyle yüksek bir taş buldum. Oturdum, deniz manzarasını izliyorum. Havanın kararmasını bekliyorum. Bakayım Old Town'u ışıklandıracaklar mı? Karanlıkta nasıl duruyor onu merak ediyorum. Biraz da acıktım. Şimdi o arkadaşların önerdikleri mekana bakacağım. Bir de alternatif bir şey bulabilirsem daha yakınlarda. Yakın bir yerlerde yiyeceğim. Bulamazsam dedikleri yere gideceğim artık.
Şimdi hava karardı. Old Town'a bir de akşam gözüyle geleyim dedim. Ara sokakları bir de akşam bakalım. Buradan dilim pizza yiyeceğim galiba çünkü çok açım. Şöyle dilim pizzalar 3 euro. Bir de kola alırım 2 euroya. Bir dilim pizza ile kola aldım. Toplam 5 euro. Ben yiyecek hiçbir şey bulamıyordum. En son o dilim pizzacıya geldim. Dilim pizza 3 euro. Bir de kola aldım 2 euroya. Şimdi bir yer bulup oturup yiyeceğim. Yani buradaki en ucuz şey bu şu an. Neyse bir yer bulmam lazım şimdi. Sahile geri mi dönsem acaba? Bence sahile geri döneyim. Sahile giden yolu buldum yanlışlıkla. Şöyle küçük bir kapı açılıyor ara sokaklara. Şöyle bir sahile çıktım şimdi. Bilsem az önce de gelirdim buraya. Şimdi burada oturup pizzamı yiyeceğim. Şöyle şurada ücretli mekan var. Az önce şunların hemen arka tarafında oturuyordum. Şimdi burada sahildeyim. Dilim pizzamı aldım. Yanına da kola. Akşamın tadını çıkarıyorum. Pizza güzel bu arada, beğendim. Yani 3 euroya gayet iyi bence. Herkese Budva'dan günaydın arkadaşlar. Bugün Kotor'a geçeceğim ama öncesinde Sveti Stefan taraflarına gitmeyi düşünüyorum. Şu an Sveti Stefan'a giden minibüslere doğru yürüyorum. 2,5 euro karşılığında Sveti Stefan'a gideceğim. Dönüş de aynı ücret. Yani internette gördüğüm fiyat buydu. Oraya gittiğimde tekrar güncel fiyatı size aktarırım. Minibüslerin kalktığı durağa geldim şimdi arkadaşlar. Burada bekliyorum. Ne kadar sürede bir geçiyor bilmiyorum açıkçası. Şu an bekliyorum.
No, okay.
Şimdi Yarımada'ya doğru ilerliyorum. Giriş ücretli mi onu öğreneceğim ileride. Ama sanırım turistleri almıyorlar içeri. Şurada bulunan bir manzara noktası var. Oraya gidip daha iyi fotoğraflar çekeceğiz. Şimdi plajın hemen sonunda mağara gibi bir yer var burada, oraya geldik. Mağaranın çıktığı nokta burası. Şimdi Sveti Stefan'dan Budva'ya geri dönüyordum. Otobüse bindim. Fakat otobüs bozuldu ve yolda kaldık. Şu an ne yapacağız bilmiyorum. Az önce otobüs bozulduğu için şu an 100 kişi bir minibüse tıkış tıkış gitmeye çalışıyor. Çok dolu yani. Sığmıyoruz ve yolcu almaya devam ediyor. Sveti Stefan'dan dönüş yolculuğum rezaletti. Şu an indim ve terminale doğru gidiyorum. Check-in'ime bir saat kaldı. Aslında anlamadım yani. Hostele dilediğim saatte girebilmem gerekiyor. Kadın bana 5.30'da burada olursan iyi olur dedi. Niye gerildim anlamadım. Yani yetişemezsem de sorun değil de. Bakalım yolculuk ne kadar sürecek.